8 Temmuz 1920 Bursa işgal altındadır. Gazeteler o gün ilginç bir fotoğrafı manşete taşırlar. Yunan ordu komutanı Bursa'da Osman Gazi'nin türbesine ayağını dayamış, "Kalk koca Türk, dedelerimin intikamını almaya geldim senden." Bunu gazetede gören Akif efkarla kendini Altındağ sırtlarına verir. Bütün hilkatin lal kesildiği anda bir bülbül sesi şairin yüreğini ortadan ikiye böler. Akif bülbülle dertleşecektir. 12A'dan Dilek Ergenç Bülbül şiirini okurken 12A'dan Sedat Çakıroğlu Bülbül kasidesiyle eşlik edecektir.
Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hilkat kesilmiş lal. Bu istirakı tek bir nefha olsun etmiyor ihlal. Muhitin hali insaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım. Ne hicranlar, neler andım. Taşarken haşrolup artık beynimden bin müselsel yat, zelamın zinesinden fışkıran memdut bir feryat. O müstarak, o vecd-i nagah öyle coşturdu ki vadiden bütün yer yer eninden çağlayıp durdu. Ne muhrik nameler ya Rab, ne mevca mevç demlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti, güya suri mahşerdi. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semai saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun.
Eşin var, aşiyanın Aşiyanın var, baharın var ki sen beklerdin. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki sen beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül nedir derdin? Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül nedir derdin?
Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet ruh-i serbazın, ufuklar, budi mutlaklar, bütün mahkumu pervazın. Değil bir kayda, sığmazsın, kanatlandın mı ebada? Hayatın en muhayyel gayedir ahhara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman hurşandır? Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün harmansız bir serseriyim öz diyarımda. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercü merc oldu. Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şevketli bir mazi serap olsun. O kudretler, o safvetler harap olsun, türap olsun.
Çökük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın. Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Ne heybettir ki vahdetgahı dinin devrilip taş taş. Sürünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindaş. Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam'ın haremgahında namahrem. Benim hakkım sus ey bülbül, senin hakkın değil matem.
Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki sen beklerdin. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki sen beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül nedir derdin? Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül nedir derdin?